Manşete hoş geldiniz. Devlet Bahçeli'nin açıklamasıyla yer yerinden oynadı bir kere daha. Peki ne oluyor? Tahliye yolu açıldı demekle ne demek istiyorsun? Selahattin Demirtaş sahalara mı dönüyor? Ya da bunu nasıl okumalıyız? Cumhur İttifakı dağıldı, Cumhur İttifakı'nda çatlak var, Cumhur İttifakı'nda köprüler atılıyor gibi gerçekten ileri iddialar ortaya dökülmüşken, ki bunları bir haftadır işliyorum ve son tahlillere Erdoğan masayı devirse bile Bahçeli sıkı sıkıya yapışır diye bir önceki yayında anlatmıştım. Buna çok fazla ihtimal vermedim ama bir çatlak vardı. Ama bir sıkıntı vardı, ama bir rahatsızlık vardı ki zaten elçiler düzeyinde görüştüler ve anlaştılar belli konularda. Ve ileriye dönük de belli konularda anlaştılar. Ortaklar arasında rahatsızlık olması, sıkıntı olması, ortaklar arasında ne bileyim diyalog yollarının tıkanması ya da karşılıklı mesajlarla veya tweetlerle baş gösteren bir fırtına olur. Bunu da yaparlar zaten haberciler. Son tahlilde bu iş bitti demez kimse ki hele özellikle Erdoğan-Bahçeli ilişkisi söz konusuysa aklı başında hiç kimse herhalde bu iş bitti diye yayını kapatıp çıkmaz. Bir rahatsızlık varsa bu rahatsızlığı koymak gerekir ki ve bunun da zaten eldeki delillerini kendileri verdiler. Eldeki kanıtları kendileri verdiler. Kimse speküle etmedi. Şunu suçladılar, bunu suçladılar. Önemli değil. O onların kızgınlıklarını ifade ediyor ve bir yere yüklemeleri lazım sorumluluğu. Şimdi en baştan başlayalım. Evet, tahliye yolu açıldı. Bu özellikle Selahattin Demirtaş'ın tahliye edileceği ve fiziki olarak da bu sürece, terörsüz Türkiye süreci dediği iktidarın sürece dahil olacağı manasına geliyor. 4 Kasım itibariyle. Peki neden böyle söylüyorsun? Çok iyi niyetlisin. Birazdan onun kanıtlarını arka arkaya sıralayacağım. Ama önce Devlet Bahçeli'nin geçtiğimiz yıl Ekim ayında Öcalan gelsin mecliste konuşsun, örgütüne fesih çağrısı yapsın çıkışından sonraki en güçlü çıkışıyla devam edelim. Bir yıl sonra geriye doğru bir yıl içerisinde yapmadığı kadar güçlü bir açıklamayla Selahattin Demirtaş'a tahliye istedi. Bu arada önce şöyle demişti, böyle demişti filan, bu resmi doğru okumamak. Yapmayın. Yani bu iktidar 15 yıldır sabah başka akşam başka konuşuyor. Şimdi eski demeçleri getirmenin bir alemi yok. O anlamda söylüyorum. Ne zamandır da yapmıyorum bunu zaten. Şimdi Bahçeli'nin açıklamasına bakalım. Devam edeceğiz.
Selahattin Demirtaş hakkındaki ihlal kararını kesinleştirdi. Bir söyleyeceğiniz bir şey var mı? Türkiye'nin itirazı vardı.
Sayın Selahattin Demirtaş hukuki yollardan sonuca ulaşmıştır. Tahliyesi Türkiye için hayırlara vesile olacak.
Tahliyesi.
Gazeteciler bile tam anlayamadılar, o kadar gürültülü ki. Gerçi önce Bahçeli'ye bu soruluyor, Bahçeli yürüyüp gidiyor. Sonra duruyor, gene aynı soru soruluyor ve bu defa cevap veriyor. Burada da bir şey var. Yani orada bir durum değerlendirmesi gibi bir şey var. Yani ilk soruyu duymazdan geliyor, yürüyüp gidiyor ki herkes yürüyüp gideceğini düşünürken duruyor ve cevap veriyor. Buna da bir şerh koyalım. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, önce gelişmeleri anlatayım. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'nin Selahattin Demirtaş kararı ile ilgili yaptığı itirazı reddetti. Böylece AİHM'in Demirtaş hakkında verdiği hak ihlali kesinleşti. Olay bu. Sürece baktığınızda geriye doğru, yani 2015-16'dan bu tarafa, hatta 2014 bu Kobani meselesi. Kobani olayları 6-8 Ekim 2014'tür. Onun da 11. yıl dönümü. Onunla başlayan bir dava süreci. Hoş, Kobani olaylarında bir çözüm süreci yürüdüğü için o gün kimse bir şey yapmadı, kimse bir şey demedi. Ama bir yıl sonra bu soruşturmaya döndü ve Demirtaş ve arkadaşları CHP'nin de katkısıyla dokunulmazlıkları kaldırılarak tutuklandı. Şimdi mesele Kobani meselesi. Evet, daha evvel 2018-20 yıllarında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gene ihlal kararı verdi. Başka kişiler hakkında da verdi. Osman Kavala, Mehmet Altan, yığınla insan. Yalçınkaya kararı var Gülen cemaati meselesinde. İktidar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden ihlal kararları geldiğinde bunun hiçbirini uygulamadı. Hatta alt derece mahkemeleri falan iplemedi ki bu tamamen sarayın iki dudağının arasında bir konu. Diyeceksiniz ki bunu da yapmaz ki zaten şu anda Ankara'daki genel tavır bu. AİHM'den böyle bir karar geldi ama öncekileri biliyoruz. Bakalım iktidar buna bu defa uyacak mı, uymayacak mı? Şimdi böyle bir temkinli cephe var. Ben o temkinli cephe içerisinde değilim. Önceki kararlarda elbette böyle bir temkini korumak ve bu temkin alışkanlığıyla yürümek esastı. Fakat şimdi durum farklı. Şimdi politik olarak farklı bir noktaya gelindi ve bu noktada bu karar ayrıca bir yasal düzenlemeye gerek kalmadan içeride ha bu defa buna bakalım veya bunu uygulayalım gibi devreye sokulabilir. Ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını Selahattin Demirtaş ve arkadaşları için uyguladığınızda bir grup tahliye olacak ve bu bir zaman kazandıracak sürece. Öteki türlü af, kısmi af, terörle mücadele yasası gibi konular ele alındığında bu iktidarın istemediği pek çok grubu da torbaya koyacağı için buna bir çözüm bulmaya çalışıyorlardı. Bu çözüm AİHM eliyle gelmiş gibi görünüyor. Daha önce dinlemedikleri, uymadıkları AİHM kararları eliyle. Şimdi Devlet Bahçeli'nin açıklamasında birkaç cümle var ki asıl en önemli cümleyi grup konuşmasında değil de yürüyüp giderken yaptı. Demirtaş'ın tahliyesi Türkiye için hayırlı olacaktır dedi. MHP'nin İmralı'ya gidecek heyete katılmaya hazır olduğunu söyledi. Bu da önemli. Bu mühim bir politik aşama.
Ve daha önce de Cumhurbaşkanı sözcüleri, yazarları neyse, kalemşorları bunu söylemişlerdi. Yani İmralı'ya heyet gidecek, İmralı'ya heyet gitmeli. Bunu Cumhurbaşkanı başdanışmanı seviyesinde, Cumhurbaşkanı kalemi seviyesinde, Hürriyet'teki filan dile getirilmişti. Ve bu zaten yalanlanmadı. Bunun karşısında da kimse durmadı. Fakat bu heyetin içerisinde MHP'nin olmayacağı ya da MHP'lilerin bu heyete girmek istemediği, yani komisyondan bir heyet gitsin ama MHP üye vermesin gibi bir hal vardı son bir haftadır, 10 gündür. Bu da ortadan kalktı. Yani Bahçeli onu da ortadan kaldırdı. O yönüyle bir ikinci hamle bu. Selahattin Demirtaş'tan sonra. Demirtaş açık ara ilk sırada ama MHP ile Cumhur İttifakı arasında terörsüz Türkiye hedefi etrafında ne bir görüş ayrılığı ne bir işte ihtilaf var falan diyerek de orayı da kapadı. Yani muhtemelen esasen bu konuda bir ihtilaf vardı. Başka konularda da elbette ihtilaf vardı ama burada bir anlaşma var. Yani zaten şunu söylüyor Bahçeli yukarıdaki lafla. Terörsüz Türkiye konusunda aramızda ihtilaf yok, asla kat'a söz konusu değil diyerek oradan alıp Demirtaş ve MHP İmralı'ya gidecek diyerek de bunu iktidarın ve sarayın bilgisi ve onayı dahilinde söylediğini ve beraber hareket ettikleri iması da var. Yani bir yönüyle hem çatlak yok diyor, var, birazdan bakacağız. Bir yönüyle de terörsüz Türkiye'ye olayı oturtarak görünür bir sebep buluyor ve o sebebin altını da Selahattin Demirtaş ve İmralı meselesiyle dolduruyor. Özgür Özel grup konuşması bugün gürültüye gitti. Ne söylediğinin çok fazla bir önemi kalmadı Bahçeli'nin çıkışından sonra ama bir cümlesi var ki önemsiyorum. CHP'den 20-25 kullanılan oylarda bu partinin de geçmişte Demirtaş ve arkadaşlarının dokunulmazlığının kaldırılmasında sorumluluğu var. Partinin bugünkü genel başkanı olarak tarih önünde o günkü kusur için Türkiye'den özür diliyorum dedi. Ayrıca şunu söyleyeyim. 20-25 tane oy kullanılmış olsa bile o 20-25 tane oy belirleyici oldu işte. Kaldırdı dokunulmazlıkları. Bugün Erdoğan'ın parlamentodaki ittifakı neredeyse 380, 84, 85 gibi rakamlar ifade ediliyor. 400'e yaklaşmış durumda. Yani 15-20 milletvekilini daha bulsa, devşirse anayasayı referandumsuz değiştiriyor. Ki zaten Erdoğan'ın hedefi anayasayı referandum sınırında değiştirmek değil. Referandumsuz değiştirmek. Referanduma gittiğinde kendinin oylanacağını, kendisine bir güven oylaması olacağını biliyor. Haftalardır aynı şeyi tekrar ediyorum. Çok net. Bu iktidar bu dönemde, bu sene, gelecek sene, sonraki sene bilmiyorum. Ama en azından bu sene ve gelecek sene halkın önüne bir sandık koymaz. Sandıkta mağlup olacağını biliyor çünkü. Ondan dolayı mecliste bitirmeye çalışıyor. Halkı ikna edemediği için meclisi devşirmeye çalışıyor. Meclisteki partileri, zaten Saadet Partisi de CHP ile yollarını ayırdıklarını açıklamış bugün genel başkanın ağzından. Babacan zaten haftalardır Özgür Özel'in onca gayretine rağmen CHP ile köprüleri atmış görünüyor ve diğerleri.
Şimdi zaten iktidarla ortak olmaları gerekmiyor ki. Muhalefetle köprüleri attığınızda iktidardan gelen konuları değerlendiriyoruz deyip değerlendirmeye alırsınız. Gerektiğinde de ülke millet menfaati der oy verirsiniz. Bu işler böyledir. Şimdi dönelim Özgür Özel'in laflarına. 20-25 önemlidir yani. Evet bir bu. Yani evet CHP'de itiraz edenler çoktu, katılıp da red verenler oldu, dokunulmazlıkların kaldırılması oylamasına bunu deklare de ettiler. Ben girdim ve red oyu verdim diye. Başlarına da bir şey gelmedi o zaman. Fakat genel başkan açıkladı. Yani genel başkan dedi ki işte o günkü Milliyet Gazetesi'nin iç sayfasından getiriyorum size 14 Nisan 2016. Genel Başkan Kılıçdaroğlu anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz dedi. Nisan 2016'da Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve arkadaşlarının dokunulmazlıkları kaldırıldı. Kasım bu sene tam 9. yıl dönümü. Nisan 2016, Kasım 2016'da 4. ay, 11. ay hesap edin 6-7 ay sonra Demirtaş'ı aldılar evinden ve Edirne'ye koydular. O gün bugündür de Edirne'de. Diyarbakır'da evinden aldılar, Edirne'ye koydular. Onun için 15-20 milletvekili ya da 20-25 milletvekili deyip geçmemek lazım. Demirtaş bu AİHM kararı ile ilgili olarak 3 Kasım 2025 itibariyle cezaevinden kendi el yazısıyla bir mektup paylaşmış. AİHM kararı elbette önemlidir ve hukuken bağlayıcıdır. Ancak sadece bizim açımızdan değil, 86 milyon yurttaşımız açısından kendi aramızdaki kardeşlik hukuku, ki bunun altını çiziyoruz, her şeyden kıymetlidir. Kardeşlik hukuku da eşitçe, özgürce, adaletle ve barış içerisinde bir arada yaşamamızı perçinleyecek sosyal, ekonomik, hukuki çalışmaları yapıp adımlar atmamızla güçlenir. Galiba Demirtaş yavaş yavaş bu İmralı sürecine eklemleniyor. Şurada yani eşitçe, özgürce, adaletle ve barış içerisinde bir arada yaşamamızı perçinleyecek sosyal, ekonomik, hukuki çalışmaları yapıp adımlar atmamızla güçlenir. Meseleleri yenmek, yenilmek, kin, intikam kavramları üzerinden değil, ortak geleceğimiz için ortak akıl kavramı üzerinden ele almak gerekir. Atılacak her adımın barışa, huzura, refaha hizmet etmesi dileğiyle özgür günlerde görüşebilmek umuduyla selam sevgilerimi gönderiyorum demiş. Özgür günler yaklaşıyor. Hiç olmadığı kadar yakın Selahattin Demirtaş ve arkadaşları açısından. Şimdi Selahattin Demirtaş öne çıktı, Figen Yüksekdağ atlıyorsunuz ya da ne bileyim diğer milletvekillerini atlıyorsunuz, yapmayın gibi bir sürü şey geliyor ama hayır, yani elbette bir sembol isimle bu yürüyor. Mesela Gezi olayında da, Gezi davasında da Osman Kavala üzerinden yürüyor hikaye ama içeride yarım düzine insan var. Tayfun Kahraman'dan Ayşe Barım'a kadar yani. Ondan dolayı birinin öne çıkması, evet diğerleri yadırgıyorlar, aileleri de yadırgıyor ama böyle bir şey. Şimdi Politik olarak bir takım, yani farklı bir sürece girdik. Neden? İki mühim tahliye geldi. Dün vermiştim. Hüda Kaya cezaevine teslim olmuştu. Hangi konuda? Bu şeyle ilgili. Kobani davası. Yine işte yine yani 6-8 Ekim Kobani protestoları ile ilgili olarak daha önce tutuklanmıştı. 7 aydan fazla tutuklu kalmıştı. Şimdi tekrar bir şey oldu. Yani adli kontrolle serbest bırakılmıştı. Tekrar cezaevine girmesi söz konusu oldu ve gitti teslim oldu. Akşamında tekrar çıktı. Şimdi Hüda Kaya'nın tahliye olması Kobani olaylarıyla alakalı olduğu için dosyası önemli. Bu Selahattin Demirtaş ve arkadaşları için de geçerli. Onlar da Kobani'den dolayı içerideler. 6-8 Ekim 2014 Kobani olayları. Semra Güzel ki Volkan Bora'yla PKK'lı bir fotoğrafı ve üzerinden 2022 yılında dokunulmazlığı kaldırıldı ve 3 yıldır cezaevindeydi. O da tahliye edildi. Adli kontrolle şunla bununla önemli değil. Tam da bu aşamada, yani AİHM'den karar geldiği gün, Selahattin Demirtaş içeriden mektup yazdığı gün, İmralı'da da Pervin Buldan başta Dem Parti heyeti Abdullah Öcalan'la 5 saat, birazdan ona da geleceğiz, görüştükten sonra iki mühim tahliye geldi. Ve bu isimler tahliye olmayabilirdi. Önceki şeylerde olduğu gibi, duruşmalarda olduğu gibi veya itirazların reddinde olduğu gibi içeride tutulmaya devam edilebilirdi. İklim değişti. Ya da iklim biraz daha farklı şu anda. Ondan dolayı tahliye edildiler. Bu da mühim bir işarettir. Bu iki tahliye de mühim bir işarettir. Ben içeride kalsınlar demiyorum. Herhalde aklınızdan böyle bir şey geçmiyor. Sadece bir durum tespiti yapıyorum. Ara ara bunu hatırlatıyorum ki bazen aşağıda gerçekten sen böyle mi düşünüyorsun gibi sorular geliyor. Demirtaş'ın avukatı Mahsuni Karaman, Bahçeli'nin hayırlı olur inşallah demesine biz de hayırlı olsun diyoruz diyerek yaptığı açıklamada Selahattin Demirtaş'ın cezaevi kapısına, tahliye kapısına çok yaklaştığını o da bir yönüyle ima etti. Şimdi dönelim Dem Parti İmralı heyetinin Abdullah Öcalan'la 3 saat süren diyorlar ama 5 saat ilk haber gelmişti. 3 saat diyelim. 3 saat süren görüşmenin ardından yapılan açıklamaya. Şimdi burada Abdullah Öcalan'ın özellikle etki ettiği bu açıklamaya ve baktığınızda şey var. Böyle sürecin arzu edildiği gibi gitmediği, biraz hızlanması gerektiği, neyi bekliyoruz falan manasına gelen kelimeler var. Onları işaretledim. Süreci ilerletebilmek, daha fazla ciddiye almak, Ne bileyim, Türk-Kürt ilişkisi 1000 yıllık bir sütun. Bu sütunların görülmesi, anlaşılması. Çizgiler çekerek değil. Hani bizim kırmızı çizgimizdir falan diyen var ya. Güncel sorunlarımızı kapsayacak bir ufuk oluşturarak diye devam ediyor. Sınırlı şartlarda diyor çaba sarf ediyorum burada. Yıkıcı ve negatif değil, pozitif bir aşamayı geliştirmeye çalışıyoruz. Yıkıcı ve negatif değil, pozitif aşama. Güçlü bir geçiş süreci temel alınmalı. Dönemsel olarak demokratik entegrasyon imkanının eşiğindeyiz diyor. Ve bir kere daha söylüyor, pozitif kelimesi iki kere geçiyor. Pozitif aşamaya geçebilmek için herkes hassasiyet, ciddiyet, sorumluluk bilinciyle hareket etmeli. Şey var, yani biraz gelinen durumun bir sene sonrasında, bir sene sonrası itibariyle nezaketi var. Bir yönüyle de hadi diyor, bir yönüyle de belli açılardan da belli yerlere sitem gönderiyor olabilir ya da ne bileyim bana söylediğiniz gibi gitmiyor demiş de olabilir, bilmiyorum. Şimdi bir diğer konu da şu. Tam da Demirtaş'la eş zamanlı olarak AHİM Büyük Dairesi, daha doğrusu Büyük Daire Paneli Türkiye'nin itirazını reddederek Demirhan kararını da kesinleşti. Bu bir sadece dosya, bu bir dosya değil, Gülen cemaati meselesi. On binlerce insanı ilgilendiren bir dönüm noktası. 239 başvurucunun örgüt üyeliği mahkumiyetinde adil yargılanma hakkıyla kanunilik ilkesinin ihlal edildiğine hükmetmişti AHİM. ByLock, Bankasya, okul dernek bağlantısı gibi olgular. Bunlar örgüt delili değil sayılamaz demişti. 3 Kasım itibariyle, yani gene dün itibariyle Demirtaş kararıyla eş zamanlı karar kesinleşti. Şimdi 239 davada yeniden yargılama olacak ve 52 ildeki ağır ceza mahkemeleri AHİM'in tespitlerini dikkate alarak beraat vermek durumunda kalacak. Şimdi bir de böyle bir durum var. Demirhan kararı Yalçınkaya içtihatının ikinci dalgası. Yaklaşık 8.000 benzer dosya içinde aynı yönde sonuç bekleniyor. Bunu kimse konuşmuyor ama AHİM aynı gün Demirtaş'la ilgili olarak bir karar daha aldı. Elbette Demirtaş kararı yüzlerce insanı ilgilendiriyor. Hatta potaya girmiş binlerce insanı. Benzer bir karar gene Büyük Daire'den bu şekilde çıktı. Bekleyip göreceğiz. Şu anda iktidar durum değerlendirmesi yapıyor. Şu anda iktidar hemen önce bir karar gelsin inceleyelim falan falan diyorlardı ama eskiden böyle değildi. Bundan 10 sene öncesine kadar AHİM bir karar aldığında saatler içerisinde o kararın icabına bakardı. Yani böyle tekrar tahliyesini talep etmek için avukatların falan harekete geçmesine falan gerek yoktu. Ancak işte durum böyle. Yani İnfazını doldurmuş insanlar tekrar heyete giriyor yahu. 30 yıl yatmış içeride. Kürt siyasal hareketinden bahsediyorum. Şiddet eylemi de yok. Örgüt üyeliği. 30 yıl yatmış içeride, cezasını tamamlamış, elini kolunu sallayarak çıkması lazım. İnfaz kuruluna giriyor. 6 ay, 6 ay, 6 ay, 4 kere de uzatıyorlar, 32 yılda bırakıyorlar. Yani infazını doldurmuşu bırakmayan, bırak ahim kararını, böyle bir, bu da AKP döneminde icat edildi. Böyle bir rejimden bahsediyoruz. Bakın şimdi Le Monde. Yeri gelmişken size biraz nefes aldırayım. İstanbul muhabiri Türkiye'den bir haber paylaşmış. Haberin orijinali solda. Türkiye'de yükseköğretim sistemindeki kriz genç kuşağın geleceğini tehdit ediyor demiş. 18-24 yaş grubunun üçte biri ne eğitimde ne istihdamda ne mesleki eğitimde yer alıyor. Bence oran daha yüksek. Bu gidişat sürerse diyor, Türkiye'nin eğitim kalitesinde genç nüfusun geleceğinde geri dönüşü zor bir kayıp yaşayacağı. Şu anda oldu olan zaten. Ama dedim ya, bunun ne kadar hızlı bir yeniden inşa sürecine çevirebilirsek hep beraber, ondan sonra hem Cumhuriyet'in rehabilitesi hem de yeniden inşa süreciyle kalan gençler, belki giden gitti, üzgünüm ama kalan gençler belki döndürülebilir umuda. Şimdi dönelim, bu Cumhur İttifakı arasında bir şey var mı yok mu? Çatlak var mı yok mu? Şimdi Bahçeli uzun uzun, upuzun anlatmış Anıtkabir'e neden gitmediğini, resepsiyona neden katılmadığını. Yani resepsiyona temsilci bile göndermedin. Sen gitmedin ama yani temsilci bile göndermedin. Önceki resepsiyonlara gidiyordun. Aynı zamanda ayaktaydın. Sağlık problemin de var. Yok. Kimse de böyle bir şey söylemedi. Yani geçeceğiz. Anıtkabir'deki törene gitmeyince resepsiyona katılmak ne kadar doğru, ne kadar isabetli olur. Oraya gitmedim, oraya da gitmem yakışık almazdı diyor. Ağam bizimle eğleniyor yani. Şimdi ben burada bir mantık arıyor ya da bunu bir mantık silsilesine oturtacak değilim. Fakat bu olay bir haftadır büyük bir krize yol açtı. Ve bu bir hafta sürdü. Ya arkadaş, Tayyip Erdoğan o kadar laflar söyledi, o kadar mesajlar attı, elemanlarını gönderdi. Kurmay düzeyinde AKP'liler, MHP'liler hafta sonu boyunca bir araya geldiler. En son gene dün akşam tweet attı. Şahsımıza gönderdiği anlamlı hediyeyle Cumhuriyetimizin 102. yılını kutlayan Cumhur İttifakı ortağımız, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye resepsiyonumuza iştirak eden siyasi partilerin diye devam ediyor. Yani Erdoğan, yani öyle ki artık yani bu teşekkür de kabine toplantısının başında da teşekkür etti açıklama yaparken. Özellikle de oraya iliştirilmiş bu teşekkürler. Yani bu yeterli olmadı belli ki 3 Kasım'a kadar ve 3 Kasım akşamında da hala bu iş tamir edilmeye çalışılıyordu. Bu anlama gelir. Şamil Tayyar ezbere mi yazdı bu tweet? Daha önce ekrana getirmiştim. Erdoğan dizginleri ele almalı. MHP bir paralel yapı oluştuğunu iddiasında, ne bileyim fay hattında birikmiş enerji var falan filan gibi bir tweet atmıştı. Ne zaman? 30 Ekim'de. Ezbere mi yazdı bunu? Yok mu sayacağız bunu? Bunlar yurt içinde yurt dışında ittifakı bozmaya çalışan odaklardan biri mi? Şamil Tayyar ya da Nuray Babacan. O da bir kulis yazmış ve Demlilerin resepsiyona davet edilmemesinden dolayı tepkisini, barış süreciyle ilgili neyse açılım süreciyle ilgili tepkisini filan dile getirdi filan demişti. Burada da mı yani 29 Ekim günü Bahçeli resepsiyona gitmedi. Gecesinde MHP'nin yayın organı Türk Gün Gazetesi'nin yayın yönetmeni Bahçeli'yi iyi anlamak, mesajlarını doğru okumak diye fotoğraflı bir mesaj paylaştı Twitter'dan. Bu da mı gözden kaçtı? Bahçeli'nin bilgisiyle ve onayıyla yapıldı bu. O tweet de orada duruyor, silinmedi. Kendi karnından uydurmadı bu Mehmet Müftüoğlu denen kişi. Fethi Yıldız daha önce hiç olmadığı üzere 30 Ekim günü meclisteki komisyonun üyelerini aldı, Bahçeli'ye çıktı, makamda da böyle poz verdiler. 29 Ekim, 30 Ekim, 31 Ekim, 31 Ekim'de de bunu yazdı Fethi Yıldız. Bir dil inşa edelim, düşmanlıkları körüklemeye hevesli olanların tuzağına düşmeyelim, sırat-ı müntakimden Allah'ın bizi ayırma falan diye bir cuma kutlama mesajı. 28, 29 Ekim, 30 Ekim, 31 Ekim Bahçeli'den ses yok. Kurmayları da mesaj üstüne mesaj veriyorlar böyle. Sonra işte efendim aradan 6 gün 7 gün geçtikten sonra Bahçeli diyor ki işte efendim aramızı bozmaya çalışanlar şunlar bunlar. Geçeceksiniz onu. Geçeceksiniz yani. Özgür Özel'in dedim ya açıklamaları gürültüye gitti. Aziz İhsan Aktaş'ın yurt dışına kaçtığı söyleniyor gibi bir iddiada bulundu CHP grup toplantısında. Aziz İhsan Aktaş da suç örgütü lideri olarak tahliye edilmiş bir isim. Ondan dolayı da başta Ekrem İmamoğlu CHP belediyelerine operasyonlar yapıldı, tutuklamalar var. Sonra da başsavcılık yalanlamış bunu, doğru değil, yurt dışına kaçmadı demiş. Yurt dışına kaçsaydı davanın altı bir yönüyle boşalmış olacaktı. Ben mevcut yani başsavcılığın da polisin de emniyetin de Ankara'nın da Aziz İhsan Aktaş'ın yurt dışına kaçmasına göz yumacağını zannetmiyorum. Ama eğer yurt dışına kaçarsa Aziz İhsan Aktaş belki şahsi bağlantıları veya şahsi çabasıyla falan söz konusu olabilir ki Erdoğan ailesinden bir takım isimlerin yurt dışına gittiğini, çıktığını biliyoruz. Yani şeyi atlatıp, savcılığı, emniyeti, polisi, MİT'i neyse atlatıp çıkarsa ancak belki öyle çıkar. Şimdi dün bu YÖK açıklamasını ekrana getirmiştim ve Hakan Fidan'ın Almanya'daki bir üniversiteden mezun olması, onunla da Bilkent'te yüksek lisans yapması ile ilgili 15 Ekim tarihi itibariyle bir daire başkanı YÖK'ten bir açıklama yapmış ve bunu da Namık'tan paylaşmıştı. Ortalık karıştı tabii. Bu olay kesinlikle ve kesinlikle Erdoğan sonrası şekillenmede CHP'nin de pozisyonlanması. Erdoğan sonrası şekillenmede Hakan Fidan ismini veya alternatifini elimine ediyor.
CHP bir yönüyle. Namık Tan da bu amaçla zaten bu belgeyi paylaştı. Ve tabii YÖK'e de büyük bir hışım oldu. Hakan Fidan dün küplere binmiştir. Ve YÖK'e yeni bir açıklama yaptırıldı bugün 4 Kasım itibariyle. Hiçbir şey yok. Dünkü açıklamanın kopyalayıp yapıştırmışlar. Sadece YÖK Başkanı Twitter'da X platformunda paylaşmış. Hakan Fidan'a mezuniyet ve denklik süreci son paragraf. Denklik süreçlerinde herhangi bir usulsüzlük söz konusu değildir filan falan diye de yani sadece bu cümleyi eklemişler. Onun dışındaki diğer bilgiler aynı ama YÖK'e iki kere açıklama yaptırdılar 15 günde. Bu oldu. Bu yönüyle de enteresan. Belli ki Fidan cephesi küplere binmiş ama macun tüpten çıktı bir kere. Hakan Fidan'ın diploması sorgulanıyor. Yani artık bu konu speküle edilmeye başlandı. Dolayısıyla siz artık ne açıklama yaparsanız yapın. O 15 Ekim'deki yapan açıklamayı yapan daire başkanı zannediyorum zor günler geceler geçirmiştir. Bir son dakika bilgisi ben yayına girmeden önce düştü. Ekrem İmamoğlu'nun babası, üstteki fotoğraf Hasan İmamoğlu ve oğlu alttaki fotoğraf Selim İmamoğlu ifade vereceklermiş. Şüpheli sıfatıyla. Ekrem İmamoğlu'nun yakın çevresi ve yakın ailesine de bir biçimde girildiği ve onların da bir yönüyle radara alındığı ve hatta belki onlarla ilgili bir takım kararların da olabileceği manasına geliyor bu. İfadeye giderler, serbest bırakılırlar veya ne bileyim mahkemeye sevk edilirler veya ne olur bilmiyorum. Ama bir biçimde çembere alındıklarını gösteriyor. Diyor ve bugünkü manşeti şu cümlelerle bağlıyorum. Evet, Selahattin Demirtaş çok alamet belirdi ki onunla ilgili bir tahliye yolu açılmıştır. Eli kulağındadır ve bu da son haftalarda özellikle Kürt Siyasal Hareketi ve oraya yakın medya gruplarında insanların bastırılmış sevinçlerini göstermesi yönüyle de önemlidir. Çünkü birkaç haftadır kulislerde bunu konuşuyorlar. Yani Demirtaş bırakılacak, bu konuda anlaşmaya varıldı. Dem Parti biraz alttan alıyorsa bundan, Ahmet Türk öyle dediyse bundan filan gibi. Demirtaş ve arkadaşları tabii, Figen Yüksekdağ ve diğer eski HDP'liler, HDP'li politikacılar iş oraya gidiyor diye bir yönüyle böyle. Bu birkaç haftadır zaten konuşuluyordu ve artık iş görünür oldu. İkinci yönü itibariyle Demirtaş'ın İmralı sürecine veya bu açılım sürecine veya terörsüz Türkiye sürecine dahil olacağı ve bu konuda da bir ne bileyim rol üstleneceği gibi bir veri var ki hafıza, önceki hafızalardan iki hafıza vardı. Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder, biri vefat etti. Allah rahmet eylesin. Şimdi tek hafıza kaldı Pervin Buldan ama bir hafıza daha vardı. O da Selahattin Demirtaş'tı. Selahattin Demirtaş da 2014-15 sürecinde defalarca İmralı'ya gitmişti. Dolayısıyla Sırrı Süreyya Önder'in boşalttığı ve doldurulmayan koltuğun doldurulması da amaçlanıyor olabilir. Elbette bu Demirtaş'ı görünür kılacaktır ama Demirtaş bu tahliye karşılığında elbette Ankara'yla ne konuşulmuşsa veya yargıyla ne konuşulmuşsa veya sarayda ne konuşulmuşsa O çerçevede muhtemelen kendisine biçilen rol çerçevesinde hareket edecektir. Eğer İmralı turlarının bir üyesi olursa, İmralı heyetinin bir üyesi olursa. İki ihtimal var. İlki tahliye, ikincisi de Selahattin Demirtaş'ın sürece fiziki olarak artık katılması. Günün flaş gelişmesi bu ve bundan sonra pek çok şeyi yarın öbür gün öbür gün bu çerçevede değerlendireceğiz. Bir üçüncü konu da şu. Bahçeli'nin bu çıkışından sonra Erdoğan'ın tavrı, Türkiye yargısının tavrı, AİHM kararının uygulanıp uygulanmayacağı veya ne biçimde uygulanacağı konusu işte şimdi rejimin önündeki yeni bir soru işareti. Bu nasıl cevaplanacak? Bunu da çok fazla beklemeyip göreceğiz. Ben bir devlet anlaşması olduğunu düşünüyorum ve bu çerçevede de adımlar atılacaktır diye düşünüyorum. Değilse bu yeni bir kriz demektir ya da Bahçeli'nin lafları bir kere daha paspas edildi demektir. Ya da belki yarın öbür gün biz öyle düşünmüştük ama şimdi bunun şöyle şöyle riskleri oluştu deyip geri adıma mazeret de bulabilirler. Hepsi olabilir. İhtimaller bunlar. O açıdan bu Kürt siyasal hareketinde ve Kürt medyasında çokça sevince ve mutluluğa yol açtı. Tahliyesi durumunda ne olur? Evet, süreci en azından birkaç ay boyunca kurtarır. Fakat sonra ne olur? Onu da bekleyip göreceğiz. O kadar da <laughs> gelecekten haber verecek kehanet sahibi değilim. Ama eldeki verilerle ancak bu söylenebilir. Bir sonraki yayında buluşmak umuduyla.